Çağatay Çelik, HT Spor. Hocam başarılar dilerim. Osimhen dün idmana katıldı. Jakobs Afrika Uluslar Kupası'ndan dönecek. Singo'nun durumu da merak ediyor. Bu 3 futbolcu ve Sara ile alakalı son durum nedir? Yarın geniş kadroda görecek miyiz bunları? Teşekkür ederim. Başarılar dilerim hocam.
Teşekkür ederim. Biliyorsun Osimhen dün kadroya katıldı. Dün de antrenmana bizle beraber çıktı. O da antrenman içerisinde hem isteğini hem arkadaşlarıyla birlikte o konsantrasyonunu gösterdi. Güzel de bir antrenman oldu. Onu da belirteyim. Onun yanında İsmail Jakobs sabaha karşı burada olacak. Yarın kadroda olacak. Sara bugün takımla antrenmana çıkacak. Kendini deneyecek. Onu da planlarımız kadroya almak. Singo bu maçta bizle birlikte olmayacak. Onun dışında biliyorsunuz Arda'nın bir sakatlığı var. Ama kadromuz biraz daha kalabalıklaştı. Bu hepimiz için, özellikle benim için büyük bir moral oluyor.
Lucas'a da şunu sormak istiyorum. Aslında La Liga'da şampiyonluk yaşadığı bir takıma karşı oynayacak Atletico eski takımı ve bununla birlikte Galatasaray'da 4. yılına giriyor. Artık kadronun en eski isimlerinden birisi. Son zamanlarda da çok haberler çıktı kendisiyle ilgili. Galatasaray'da mutlu mu, nasıl hissediyor ve ilk günkü aslında açlığı, isteği oyuncu grubu, sadece kendisi adına değil, oyuncu grubu koruyor mu, bunu sormak istiyorum. Başarılar ona.
Sí, es verdad que últimamente se ha hablado mucho sobre mi futuro, pero siempre me he manejado con la verdad y cada vez que hablo lo hablo desde el corazón.
Evet, son zamanlarda çok konuşuldu benim geleceğimle ilgili ama her zaman ben gerçeklerle yönettim kendimi ve kalbimden konuştum hep.
Desde el primer momento que llegué he transmitido mucha seriedad, mucho compromiso y mucha dedicación con esta camiseta.
Geldiğim ilk andan beri çok ciddi bir şekilde kendimi vermiş bir şekilde ve adanmış bir şekilde bu formayı giydim ve maalesef şu son zamanlarda babam bazı sağlık problemleri yaşadı ve ben de takıma yeterince konsantre olamadım.
Lamentablemente, este último periodo mi papá ha tenido algunos problemas de salud y por ahí no he estado lo suficiente concentrado en el equipo y nada, agradecer a Okan, a mis compañeros y a Galatasaray y sobre todo a los hinchas, a Turquía en general por el apoyo que he recibido.
Okan'a ve takım arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum ve her şeyden önce de taraftarlarımıza ve Türkiye'deki bütün insanlara bana destek oldukları için teşekkür ederim.
No es fácil a veces manejar este tipo de situaciones cuando estás lejos de tu familia, pero en este momento quiero estar concentrado en Galatasaray, concentrado en mis compañeros.
Çok zor tabii ailenizden uzak olduğunuz zaman bu tarz durumları yönetmek ama şu anda Galatasaray'a konsantre olmak istiyorum. Takım arkadaşlarıma konsantre olmak istiyorum.
Sabemos que es un momento muy importante de la temporada, sabemos lo que nos jugamos mañana y como siempre lo dije, el día que me vaya de Galatasaray, lo van a escuchar desde mi boca.
Şu anda çok önemli bir andan geçtiğimizi, önemli bir döneminden geçtiğimizi biliyoruz bu sezonun ve yarın da tamamen kendimizi vermek istiyoruz. Yani buradan gittiğim zaman benim ağzımdan duyarsınız zaten, ben kendim söylerim.
Mientras no pase eso, seguiré estando acá, dando la vida como siempre, porque todos están acostumbrados a verme que a cada pelota doy la vida y hasta el último día que juegue en el Galatasaray va a ser así.
Ben bir şey söylemediğim sürece ben buradayım. Her zamanki gibi hayatımı sahaya koyacağım. Her topta bütün hayatımı oraya koyarak mücadele edeceğim ve Galatasaray'da olduğum her gün bu şekilde olsun diye çalışacağım.
Mientras tanto es importante mantener la tranquilidad, mantenerse unidos, concentrado y enfocarse en los Del Galatasaray, que lo más importante acá es Galatasaray.
Sakin olmak ve birlikte olmak ve Amaçlarımıza odaklanmak, Galatasaray'ın amaçlarına odaklanmak en önemlisi. En önemlisi Galatasaray.
Ningún jugador está por encima del Galatasaray y siempre, siempre lo he tenido claro eso.
Hiçbir oyuncu Galatasaray'ın önünde değildir ve bunu her zaman net bir şekilde bildim ben.
İrem Ceyda Öztürk, Maçkolik. Hocam, öncelikle yarınki karşılaşmada başarılar diliyorum. Benim sorum Lucas Torreira'ya olacak. Lucas, başarılar. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde akan oyunda kazandığın toplarla en fazla hücum sekansı başlatan oyuncusun. Yarın da kritik çıkacaksınız. Bu noktada da senin rolün önemli olacaktır. Galatasaray formasıyla oynamak bu arenada sana neler hissettiriyor?
Bueno, como dije anteriormente, sabemos que mañana va a ser un partido muy importante, que nos enfrentamos a un gran rival, quedan dos fechas para finalizar la fase de grupo y estamos obligados a conseguir puntos.
Daha önceden de söylediğim gibi yarın çok önemli bir maç olacak. Çok büyük bir rakibe karşı mücadele edeceğiz ve grup döneminde son maçlarındayız artık. Orada puanların hepsi çok önemli ve puan almamız lazım.
Hemos perdido puntos que por ahí no queríamos perder, partidos que teníamos
Hiçbirini kaybetmek istemiyoruz.
quizás controlado y lo terminamos perdiendo por algún detalle y bueno, no es momento de pensar en el pasado, sino pensar en el partido de mañana y lo único que quiero y deseo es estar concentrado y poder ayudar a mis compañeros a que mañana podamos conseguir un gran resultado y sobre todo alegrar a los hinchas que son los principales, que siempre están en cada momento, sea malo o bueno, así que lo que me interesa es poder ayudar al equipo y tratar de conseguir grandes resultados.
Kontrol altında olan bazı maçları kaybedebiliyoruz veya oradan puan kaybedebiliyoruz. Geçmişi bunları düşünmek yerine yarınki maça odaklanma zamanı şu anda. Tek istediğim şey konsantre olmak, takım arkadaşlarıma yardımcı olabilmek ve yarın da büyük bir sonuç alabilmek ve taraftarımıza da müteşekkir olduğumuzu gösterebilmek. Baştan beri hep her anda, iyi veya kötü anda bizim yanımızda olan taraftarları mutlu edebilmek ve takıma yardımcı olabilmek ve iyi sonuçlar alabilmek benim tek odaklandığım şey.
Erdem Açıkgöz. Öncelikle hocam başarılar maç için. Ben Lucas'a soracağım. İsmiyle ilgili ya da Lucas'la ilgili ayrılmasıyla ilgili birçok haber çıktı ama ayrılacağına dair. Ben de ailesiyle konuşma fırsatım oldu. Kendisi Galatasaray'dan ayrıldığı andan itibaren Galatasaray'ı çok özlediğini söylüyormuş ailesine. Bu ayrılık iddialarına net neler söyler? Teşekkürler.
Preguntarle a Utku si ha dicho que ha hablado con mi familia.
Ailemle mi konuştuğunuzu söylediniz, yanlış mı anladım?
Ailesiyle mi konuştuğunu söyledin?
Evet, ailesiyle konuştum.
Ailesiyle.
¿Con quién?
Kiminle konuştunuz?
<laughs> No, como dije anteriormente, a ver, trato de ser transparente uno cuando está en el lugar que estoy yo y que hace esta profesión, lo único que hace es querer quedar bien con las personas tratando de inventar algo.
Daha önceden söylediğim gibi transparan olmaya çalışıyorum yani. Bulunduğum yere olan insanlar için etrafımdaki insanlarla ben hep iyi şeyler yaşamak istiyorum.
Yo no voy a inventar nada, siempre lo que digo, lo digo y lo hablo desde el corazón.
Yani ben hiçbir şeyler uydurmayı sevmiyorum. Ben hiç uydurmam da bir şeyler ve hep kalbimden konuşuyorum.
Soy muy feliz jugando para el Galatasaray y llevo 3 años y medio disfrutando.
Galatasaray için oynamaktan çok mutluyum. 3,5 senedir de çok keyif aldım.
Afortunadamente me ha tocado ganar Muchos títulos y he pasado momentos muy lindos.
Şanslıyım ki birçok kupa kaldırma şansım oldu.
Hemos llorado con el entrenador y de tristeza y de alegría, pero bueno, es entendible también y tienen que entender que hace mucho tiempo que llevo jugando en Europa.
Hocamla birlikte ağladığımız çok an oldu. Bazen üzüntüden, bazen mutluluktan. Ama anlaşılabilir tabii ve anlaşılmasını bekliyorum ki uzun süredir Avrupa'da oynuyorum ve babam da çok iyi bir dönemden geçmiyor sağlık olarak.
Mi papá no está atravesando un momento muy bueno de salud y más allá de ser un jugador de fútbol, soy hijo, soy hermano y hay prioridades más importantes.
Futbol oyuncusunun dışında aynı zamanda ben bir oğlum, bir erkek kardeşim ve ailenin bir parçası olmak da önemli.
Pero lo vuelvo a repetir, yo el día que me vaya de Galatasaray no van a escuchar a otra persona que lo diga, lo voy a decir yo adelante de todos ustedes que me quiero ir de Galatasaray.
Ama dediğim gibi tekrar ediyorum, ben Galatasaray'dan gideceksem eğer başka birinden duymazsınız onu. Ben kendim hepinizin önüne çıkarım, ben gideceğim artık veya gitmek istiyorum derim.
No me voy a ir de Galatasaray porque estoy descontento, porque no soy feliz.
Şu an gitmek istemiyorum çünkü mutluyum ve bu kulüp için oynadığı zaman en mutlu olan insanlardan biriyim ve aşığım bu takıma.
Soy la persona más feliz jugando para este club y amo a este club. No tengo ningún tipo de problema en decirlo y en aclararlo.
Aklımda hiç bir soru işareti yok bunu söylerken ama tekrar söyleyeceğim.
Pero te vuelvo a repetir, mi prioridad siempre va a ser mi familia antes que el fútbol.
Benim önceliğim her zaman ailem olacak tabii ki de gelecekte.
Ömer Faruk Özcan. Hocam öncelikle yarın için başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Liverpool maçını hatırladığımızda takım savunmasına, takım disiplinine çok sadık olan, 90 dakika boyunca maçı isteyen ve sonunda da galibiyete ulaşan bir takım vardı. Yarın için de aynı konsantrasyonla takım bu maça hazırlandığını söyleyebilir misiniz?
Ya şöyle bazı maçlar vardır aslında belki teknik direktörün veya teknik ekibin o takımı psikolojik anlamda hazırlamasına hiç gerek olmadığı maçlar vardır. Bence Atletico Madrid maçı bunlardan biri. Tabii ki iyi antrenman yapacaksınız, taktiksel olarak hazırlıklarınızı yapacaksınız. Analizinizi, rakibe neler yaptığını en doğru şekilde anlatacaksınız. Saha içi çalışmanızı yüksek konsantrasyonla yapacaksınız ama böyle bir şans bir futbolcunun bir takımın eline geldikten sonra bir Şampiyonlar Ligi maçına çıkıp bu maça mental anlamda hazırlanmayan bir oyuncu gerçekten, yani şu an takımda onu görmüyorum ama bu çok zor bir şey. Yani herkes mental anlamda bu maça çok hazır. Dünkü antrenmanda da yaptığımız çalışmada bunu çok net bir şekilde aslında gösterdiler. Beni mutlu eden bir antrenman oldu. Bugün de daha kısa, daha dinamik bir şekilde bir antrenman yapıp yarınki maça hazırlanacağız ama hem ben hem oyuncularım, taraftarımız zaten bu tür maçlarda hep hazır. Yani yarın da bence dört gözle o stada gelip o atmosferi yaratmak için. Çünkü bunlar dünyada konuşulan şeyler. Oraya gelen her oyuncunun etkilendiği. Sadece Galatasaraylı oyuncular bu atmosferden etkilenmiyor. Oraya gelen rakip takımın oyuncuları da bu atmosferden çok etkileniyor. Ama bu atmosferi yaratabilmek için saha içerisinde bizim performans vermemiz lazım. Ben her türlü bu maça hazır olduğumuzu düşünüyorum ve demin de söyledim, ben oyuncularıma çok güveniyorum.
Nevzat Bey.
Nevzat Dindar, Milliyet. Yarın için başarılar hocam. Simeone takımları fiziksel gücüyle dikkat çekerken Galatasaray'ın son dönemde bu alanda zorlandığı görülüyor. Kulübe derinliği kısıtlıyken yarınki karşılaşmada fiziksel eşleşmeler mi yoksa oyun kimliğiniz mi tercihiniz olacak? Ve maç içerisinde yaşanabilecek fiziksel bir düşüş karşısında bir net B planınız var mı? Teşekkürler.
Rakibimiz 3 gün önce bir maç oynadıktan sonra 2 gün önce maç oynadı. Yarın 3. günde bir maça çıkacak. Bazı oyuncularını dinlendirdi ama dediğim gibi fiziksel olarak çok dinamik. Yani La Liga'nın 115 kilometre ortalamasıyla en çok koşan takımı ve özellikle o birebir savunmaları oyun içerisinde hiç o konsantrasyonu bozmadan çok güçlü bir şekilde yapıyorlar. Biz tabii ki birincisi yani Türkiye Ligi'nden geliyoruz. Yani Türkiye Ligi'nde oyunda topun oyunda kalma süreleri çok düşük Şampiyonlar Ligi'ne göre yaklaşık 10 dakikalık bir fark var. Bazen bu 15 dakikalara da çıkabiliyor bu farklar. Daha yavaş oynanan oyunu hakemlerin çok durdurduğu, rakiplerin çok durdurduğu ve dediğim gibi arada çok büyük bir fark var. Ama Şampiyonlar Ligi maçlarında aslında bunu Liverpool maçında 90 dakika bu konsantrasyonu hem o dinamizmi ve maçı doğru bir şekilde yönetebilmeyi gösterdik. O yüzden bu maçta da hem oyunu doğru bir şekilde yönetmemiz gerekiyor. Ama onun yanında aynı şekilde rakibimize cevap vermemiz gerekiyor. Burada tabii ki kulübeden gelebilecek oyuncu sayımız arttı. Bu da bizim için bu maç için bir avantaj olacak. Ama dediğim gibi yani bir 90 dakika. Ben şunu hep inanıyorum, düşünüyorum. Yani yorgunluk tabii ki oyun içerisinde olabilir ama bu oyuncular bazen 120 dakikayı oynayabiliyorlar. Yani onu da hesaba katmak gerekiyor. Yani bazen 90 dakika uzun geliyor ama uzatmaya giden maçlarda 120 dakikayı bile bazen aynı performanslarda oynayabilen oyuncular var. Bu da psikolojik ve oyun içerisindeki kendi gücünüzü doğru yönetmekle alakalı. O yüzden gücümüzü oyun içerisindeki her şeyi doğru yönetirsek rakibimizle 90 dakika doğru bir şekilde başa çıkabiliriz diye düşünüyorum.
Serhan Bey.
Demirören Haber Ajansı Serhan Türk. Hocam iki soru soracağım size de. Öncelikle futbolcularınızla ilgili soruyu sormak istiyorum. Uğurcan hastalığı vardı zannedersem. Yarınki karşılaşmada olacak mı? Bir de Singo çok büyük spekülasyonlar olmaya başladı. Çok konuşulmaya başlandı. Çok büyük bedelle de bir bonservis bağlanan bir Singo var. Singo ile ilgili, dönüşle ilgili ve son durumu ile ilgili ve spekülasyonla ilgili neler söylemek istersiniz der. Sonra da öteki soruya geçeceğim.
Yani Uğurcan bugün antrenmanda olacak. Dün bir hastalığı vardı, çıkmadı. Bugün antrenmanda olacak. Singo'nun durumunda Yener Hoca sizlere açıklayacak. Yani dünyada ilk sakatlanan futbolcu Singo değil. O yüzden her takımda sakatlıklar oluyor. Önemli olan doğru bir şekilde döndürebilmek. O yüzden en kısa zamanda da yani bu çalışmalar sürüyor. O da çok çalışıyor, o da çok istiyor. Çok da profesyonel bir oyuncu. Yani insanlığının, takımdaşlarının yanında çok da profesyonel bir oyuncu. En kısa zamanda dönecek ve ondan sonra inşallah bir daha da o sakatlık olmayacak diye düşünüyorum.
Hocam bir de sizi sormak istiyorum. Son 3 senenin şampiyon takımının teknik direktörüsünüz. Ve şu an sanki siz hedeftesiniz ve hep siz konuşuluyorsunuz, hep siz gündemdesiniz. Psikolojik olarak kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Yani ben çok bu sorunun yeri olduğunu düşünmüyorum ama gerçekten futbolla ilgili çok konuştuk. O yüzden sadece futbola odaklanalım, maçımıza odaklanalım. Zaten Galatasaray'ın teknik direktörüyseniz bu baskıları kaldırabilecek psikolojik güçte olmanız gerekiyor. Bu gücüm var. Oyuncularımla beraberim, oyuncularıma güveniyorum, hep söylüyorum. Tabii ki en başta en sorumlu, her şeyin sorumlusu olan benim. Bir eleştiri olacaksa da bana olması çok doğru. Yani oyuncularımdan çok eleştirenin bende olması bu beni mutlu ediyor ve dediğim gibi Galatasaray için çok önemli bir maça çıkacağız. Burada kafamızdan bütün korkuları, bütün olumsuzlukları çıkarıp sadece bu maçı düşünmemiz gerekiyor. Size de bunu tavsiye ediyorum.
Evet, soru talepleri var ama arkadaşlar son soru Erdem Bey.
Ziyade.
Basın toplantısı sona ermiştir. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Thank you. İyi günler.